Herkese merhaba. Bugün kulaklıklarımı tanıtacağım size. Evet, gördüğünüz gibi bunlar benim kulaklıklarım. Şimdi ilk önce bununla başlayalım. Evet, AirPods Pro benzeri LED ekranlı kulaklık. Gördüğünüz gibi her özelliği var. El feneri var. Kamera var. Beğenme butonu var. Saat ayarlama var. Ekran kilidi var. Dil seçeneği var. Türkçe. Işık seviyesini ayarlama var. 5 dakika var. Equalizer ayarlama var. Sesi. Gürültü engelleme var. Şöyle göstereyim. Sesi kısma, yükseltme var. Ve ileri ve geri tuşu var. Müzik için. Bir de durdurma tuşu var. Üstünde de kutunun şarjı var ve kulaklıkların şarjı var. Bu da AirPods Pro Max. Ama çakma. Orijinal olmayan. Yani biraz benzetmişler. Markası Torema. Ve çok güzel bir kulaklık. Benim için bütçeme uygun. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Biraz kısa olmuş olabilir. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.